Herkese selam. Ben Dudelix. Bugün yanımda Ronaldinho var. Hoş geldin Quanex.
Hoş buldum.
Bugün görevini yapamazsam Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ceza verecek.
Ceza.
Söyle bakayım. Ne yapayım?
Aga savaş topu bir gol.
Bir
Ama ben şey böyle şey gibi oynamayacağım. Ciddi oynayacağım.
karakter.
Hadi sana bıraktım bunu. Bir gol atacaksın sonra.
Bir gol mü atacağım dur.
Mortis iyi mi? Kalsın mı Mortis? Başka bir şey mi alayım?
İyi. Şu an bu arada sese çekmiyorsa ben böyle iş yani. Ses almıyor. Şu an ses alıp almadığını da bilmiyorum.
Ya hatırlatır sonra koyarsın sen ya hatırladın yani. Abi.
Ben bir gol atacaktım yalnız.
Dur ben şu an garanti golü attım da. Şimdi şey oynamayacağım. Gol atmayı değil adamları kesmeye oynayacağım.
Allah.
De. Abi gol yemeyelim. Bak ben. Aga ya. El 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 el. Bak be. Kaç oradan. Hayır ya. Eksilik.
Abi. Cezan ne?
Gel gel. Kulübe gelsene.
Kulübe. Evet.
Evet.
Hayır ya kanka. Al yazacağım ben.
Kanka.
Öf, tamam.
Neyse. Tamam şimdiki challenge'ımız. Şimdiki challenge.
Tek hesaplaşma olsun ya.
Gel gel.
<laughs>
Çift hesaplaşma.
Hangi karakter?
Nani.
Nani mi? Tamam.
Aynen. Ben de Leon.
5 kill.
Eş.
Ama ben ciddi oynayacağım. Full sana salmayacağım. Ben de kill alacağım ben. <clears throat>
Aga, iki Dynamike, bir neydi? Hatırlamıyorum adını ya. Arkadaşlar, kulübümüze gelmeyi unutmayın bu arada. Kulüpteki şeyler, başkan yardımcıları kim diye sorarsanız bütün başkan yardımcısı ya bizim yan hesabımız ya da arkadaşlarımızdır. Aldım bir kill.
Ben ölüyorum. Tamam.
Çanlani be. Çanlani çanlaniye al. Çanlani çanlaniye daldı.
Hayır. Ölüyordum az kalsın. Kaç? İki killim var değil mi şu an?
Evet.
Hayır ya, benim yükümü al. Benim yükümü al. Adamlar yoksa alacak. Benim yükümü al. Ulti kullansan çıkarsın oradan. Hadi ulti. 4 saniye. Aga be.
Üçüncü olduk aga. Sıfır neyse. Söyle.
OPS gel.
Evet.
Bakayım. Krediyle bütün kredileri al. Gerçi bir tane var lan. Olsun, al. Bir tane daha var. Ha. Bitti.
Diğer hesabımdakileri alayım mı?
Al al. Karakter çıkar belki.
Dur. O zaman yayını kapatayım. Keseceğim.
Ne yapacağım? Dağlığa gitmez.
Diğer hesabıma geçtim. Bak, buradakileri de alıyorum.
Al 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 al.
Al.
519. Gel. Kupa yolundakilerini al.
Ha.
Aa, önce şeyleri al diyor. Hayır ya.
Tamam, bu hesapla sana ceza vereceğim diyecektim de yok, boş ver. Bu hesabı
Geldim.
Tamam, şimdi bak, ben çıkıyorum. Tek tek hesaplaşma.
Zaten sen beni görebiliyorsun.
Ne? Aynen. Tek hesaplaşma. Frank.
Tek hesaplaşma Frank mi?
Eşli. Evet.
Ay.
Allah.
Tek hesaplaşma Frank mi ya? Ama Frank çok yavaş ki. Neyse alayım.
Frank. Ben de bir maç gireyim la. Frank'le ben de giriyorum. Dur dur dur, aynı anda basak belki geliriz diyorum. Yok, gelmedik.
Bir tane daha Frank vardı, onun adına bakmadım.
Yani aynı oyuna gelmemiz için kupalarımız aynı olması lazım. Öyle kolay kolay gelmiyor. Öyle bir şey olsaydı millet yeni hesaplarından aynı anda girer. Kupa kasardı.
Hayır ya, elendim.
Ama ben maçtayım.
Söyle.
TOS, TTRX hesabı var ya, ona gel.
Geldim.
Tamam. Tamam, şimdi oradan kaç kupasın? Pearl'una bir gel. Kaç kupasın bak, oraya birazcık yaklaştır. 1300 ol. Ve bütün hediyeleri al. Evdeki.
Ben <laughs> bunları videoya bekletiyordum ya. Neyse.
İstersen gel beraber 1300 olak ya da kendin kas. Karakterlerin kupası düşük ya, çok rahat kasarsın. Diyorum kupa kastırıyorum lan.
Neyle?
İstediğin karakteri al. Benim için önemli olan bir şeyi olman.
Tamam.
1300 olman. Oğlum Piper'la da yargı. Full birinci olmaya oyna gibi bir şey. Yani birinci olmasa sorun yok ama hızlı kupa kas yani 4-5 maç sürmesin.
Hmm. Hayır ya. Tamam. Aldın onu. Boş ver, ölecek o. Ultini at, ultini at, maçı alır o. Ultini at direkt. Miko. Ender.
Bir maç daha girersem oluyor. Kanepenin bakıyorum. Gel yarim gel. Oha lan, bana neden Rus geliyor hep? Rus veya Ukrayna.
Abi Ender destansı destansı ya.
Sen beni izlemiyorsun galiba ben.
İzliyorum. Yayından izliyorum. O arada da bir maç gibiyim dedim.
Hüsnünün şişesinde zayıflıyorum. Hüsnünün şişesinde zayıflıyorum. Bardağı yüzden ayırdım mama. Evet. Oldum. Ne yapayım şimdi? 1300 oldum. Kanka. Sesin kapalı. Kanka. Alo. Ses ses. Ses kapalı. Kanka. Kanka.
Kanka.
Geldim. Hepsini aç kanka.
Hepsini açayım. Tamam.
Evet.
Hızlı geçeyim de video 14 dakika oldu çünkü.
Tamam. Hadi bir de geldi.
Ne açayım?
Bence Mortis.
Mortis diğer hesapta açıyorum ya.
Ama sana kalmış ama aralarından bana göre en iyisi Mortis.
Tara açayım ya, Tara Tara.
Ben Antara aç. Daha da görev veremem zaten. 15 dakika olmuş video.
Şöyle 20 dakika olana kadar söyle. Oraları keserim zaten çoğu yer şey.
Evet. Bak. Bir ya da dur bir dakika geliyorum. Ben hesaba geçiyorum bir dakika. <clears throat> Hı, bak, gel.
Neyle girelim?
Bu maç birinci olamazsak istediğin karakter sana kalıyorum. Ben en yüksek kupalı karakterimi aldım biraz zor olsun diye. Diğerleri zaten Mortis'in diğer Mortis hariç hepsi 300'lerde.
Ne alacağım da skinisini alayım bari. Diğer hesaba geçeyim, olur mu?
Ama kaybedersem bu hesaptaki bütün şeyleri açıyorum. Brawl Pass'i. Kasamazsak. İki maç. Üst üste birinci olmamız lazım.
Hayır ya. Bu hesapta tamam.
Hadi. Birinci mi olmamız lazım?
Evet. Bak şunu da yapabilirim de yapmıyorum bak. Normalde sen oyna ben izleyeceğim sadece falan da diyebilirim de. Bak. Yeni izliyorum. <clears throat> Oraya at onların hepsini. <clears throat> Kar da öldü. Kar da öldü. Ulti at, ulti at. Ekleseydin beni keşke yükler için ya. Neyse dur dur. Uy. Ben birincilik bizde galiba. Bende çok yok ama. Hayır ölme. Bende. Kazandık.
Kazan. Evet.
Ender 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 Süper Ender Süper Ender.
Söyle. Şimdi ne yapayım?
Tamam şimdi bak son görev. Ne al biliyor musun? En kötü oynadığın karakter ne? Barley mi?
Hı hı.
O zaman Emz al.
Ha?
Heh, o zaman Nani al.
Hı.
Nani'yi boş ver ya. Ne al biliyor musun? Bakayım. Shelly falan. El Primo al. El Primo. El Primo. El Primo. Ben de ne alacağım biliyor musun? Diğer ve Lavri'yi de ben alıyorum. Ancak ben tamam. Bu maç ben sadece izleyeceğim. Çok da almayacağım. Takımı senin taşıman lazım. Ben sadece yük falan kasacağım. Öyle çok VS'ye girmeyeceğim. Ölü adamlar beni öldürecek. Anca o zaman da alırım.
Abi şu ortaya birkaç tane sallasam çok güzel olacak. Hayır, aksesuarı var. Ben de oynamaya takıldım. Ben de almıyorum aga. Bundan sonrası sende. Ama şunlar da benim keyfimi sıktı. Hayır. Bak ben ultimle yer değiştirdim silah şeyi olarak. Ben de yakınım bak. Hayır. Hayır. Hayır, ben öldüm. Adam bana atladı, öldün. Hayır ya.
Senin de sevinmen gerekiyordu aslında da neyse tamam. Söyle.
Oğlum kazanma serinin gitmedi. Kanka ne yap biliyor musun? Kazanma serisini 100 falan yap. Hiç kaybetme ama full düşük kupalarla gir. Ve bütün Vortex aç.
La ben nasıl yapayım onu, yapma onu söyleyemezsin kanka. <coughs>
Abi Vortex olarak ben onu yapacaktım ya. Bir arkadaşın yüksek kupalı hesabıyla girdim. Onu da kaybettim. Ha, bütün Brawl Pass'i aç.
Ha. Video bekletiyorum ben.
El, El Primo- kanka işte videoya bekletiyordum. Videoda açacaksın şu an.
Ha. Açayım mı hepsini?
Aç.
Bana kıysaydın da iyi olurdu.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Oha ne diyor? Chat ne diyor Ya biliyorum ya. Hadi karakter gizemliyi de çıkarttık ha. Abi ya. Başlığa gizemli çıktı diye yaparsın ha. Başlık da çıkarttık ha.
<laughs>
Hmm. Oğlum Süper Ender'den direkt efsanevi yazdı lan.
Lan.
Neyse. İyi Max bir efsane bir Cordelius falan verseydin ya da ne bileyim Spike falan iyi olurdu da neyse. Max de Max de böyle.
1253.
Aa, sana karakter çıktığı için Max yerine başka bir gizemli gelecek değil mi?
Yok, zaten ben Tara'yı açıyordum yani.
Hayır, bir dakika dur. Sen şu an bir dakika düşündüğüm şey olacak mı acaba?
Ender. Ama efsanevi. Abi keşke tekte yaptığında salsaydık ya. Neyse. Şimdi gel şeye. O karakter yerlerine. Savaşçıları değil, karakter şu çıkma şeyine. Ready. Neydi onun adı ya? Poco. Oğlum bu ne lan? Sende daha Colt'la Bull yok.
Evet.
Poco da yok. Gel biraz daha. Jackie. Oğlum bu ne lan? Ben de zannettim sana efsanevi hemen verecek. Bak normalde orada bir dakika gel bak. Max, Jean, bir de Mortis olması lazımdı. Sen Max'i çıkarttığın için Byron var. Onun yerine. Bak nasıl kostümün?
Kostüm.
Bak bana, bak bana.
İyi.
Oğlum senin de çok var.
Söyle. Ne yapayım?
Son ceza diyorum da bir tane daha mı istiyorsun?
Hadi bitsin burada ya. Efsanevi çıkarttık zaten.
Yeter bizi. He, bir tane daha istiyorsan git Teo hesabına git.
<laughs>
Belki ona da bir karakter. Ha, bir Max'le de oynayalım ya. Hazır çıkmış. Bir iki gizemli olarak bir oynayalım.
Harbi. Ne alayım? Aksesuar olarak.
O aynen o faz değiştiricisi. Mesela ayakkabı olur.
Bu.
Kanka ya kalkan ya hasar ya da can al. Ben birini.
Ne alayım sence?
Rosa falan ben olsam can alırdım. Max'in canı az bence.
Sağlık mı yani?
Aynen. Yükselt. Ha, güç puanın yetersiz. Hadi bir iki gizemli olarak oynayak ya. Ben Tara mı alayım mı Mortis mi diyeceğim de. Tara alayım çünkü Mortis'in kupası fazla. Sen daha sıfır kupası. Oğlum ya keşke salsaydım böyle. Efsanevi çıkar çıkmaz bıraksaydık keşke.
Niye?
Ne bileyim boşuna kutu harcadık gibi bir şey. Efsanevi yazdıktan sonra full ender ender çıkıyor zaten. Uzun bir süre. Efsanevi ya da gizemli çıkmıyor.
Neyse, diğer hesapta da Max var. Bu hesapta da Max var artık.
Artık Max diye oy. Arkadaşlar bu arada neydi? Kupa kasmaya başlayalım mı? Böyle.
Harbi bu arada bu kanal 200 abonede, 200 abone olduğunda kupa kasmaya başlayacağız.
Şey
Zaten 170 abone falandır. Bakayım hemen. Zaten arkadaşlar 163 aboneymişiz. Yükseliriz. 40 abone gelsin.
200 olduğunda kupa kasmaya başlayacağız.
Ne?
Bu talan kupa kasmaya başlayacağız. 200 olduğunda Talha'nın bu 1300 hesabını 10.000 yapacağız. Esansı iyi. Ve ana hesabım mı oluyor anlamadım. Teo'da 20.000 yapacağız.
Bakalım. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın ha. Bunu söyleyeyim.
Ya da 20.000 çok mu lan? Olsun, yaparız.
12.000'deyim zaten. 8.000 kupa nereden kasacağım?
15 yavaş yavaş 15.000, 16.000 öyle öyle.
Neyse hadi bay bay arkadaşlar. See you. Bay bay.